Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dün videomda size bir tane cross söylemiştim. Hangi cross'u yapacaktım biliyor musunuz? Sizi merakta bıraktı mıyım?
Teçhizat lazım.
Hangi cross'u yapacağımı göstereyim.
Teşekkür ederim.
Bilerekten göstermedim, haftaya gelecek demiştim o cross. Hangi cross? Ana ağlatan cross. Onun ismini değiştirmedim ama bambaşka bir cross. Onu bin iki yüz seksende oynuyorum ve şöyle söyleyeyim, çoğu insan diyor ki ya abi diyor, hem bin iki yüz seksende crosslar daha da büyüyor. Sen bu cross'la nasıl oynuyorsun? Baba oynatıyor. Yemin ediyorum bak, Breeze haritasında falan öyle bir uzaktan one tap'ler atıyorum ki inanılmaz bir cross. Tabii şu an yapamayacağım büyük bir ihtimal. Küçüğe alıştım zaten. Bakalım şimdi bizleri ne bekliyor? İlk önce bir bin dokuz yüz yirmide başlayayım yine. Olmazsa bin iki yüz seksene tekrardan geçeriz. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. E, bu arada etkileşimler çok güzel. Vallahi çalışırken on dakika aram falan oluyor. Bakıyorum böyle video yüz elli falan olmuş. İkinci, üçüncü sırada inanılmaz hoşuma gidiyor. Oğlum diyorum yavaş yavaş yine yükselmeye başlıyoruz falan. Neyse, daha fazla lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Ellerim çok temiz değil ya. Nasıl yapsak? Ya nasıl vuramam onu ya? Kafayı yersin, tırlatırsın.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Of.
O iyi oldu.
Cross'a bak.
Senin hileli cross'un vardı bir tane, ne oldu ona abi?
Hileli cross'umu aldım.
Dolduruyorum.
He. <laughs> O lan. <laughs> Abi elinde bıçak.
Allah'ım kör oldum ya Rabbim. Vuralım onu.
Bir düşman kaldı.
Aferin. Ona da bir tane.
Tek tabanca.
Ohohoho. Cross'una bakalım şunun. He, şu kadar cross oynuyor. Vursun bir zahmet.
Bir düşman kaldı.
Oho. Sen bunun yükseltmesini açmışsın ya.
Onu aç, o benim değil bu arada, mor olan. <laughs> Bendeki sıradan rengi.
Oy oy oy. Paketledim onu. Bir koşuyorum var ya, görmen lazım. <laughs> Emirhan. Bir koşuyorum öyle böyle değil.
<laughs> Geçen gün video atmıştın ya, orada bayağı iyiydi. Ee, Şey şerifle mi zıplayarak vuruyordun adamı?
Ya random taradım, adam headshot gitti, koparsın. Benim mouse çıkıp duruyor Emirhan ya. Bak daha demin yine çıktı ya. Yok ya.
Direkt kendin şey yapsan, mouse'u kendin söksen başka bir
Allah!
Pardon seni.
Oy oy oy. Koş koş koş. Devam evlat.
Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Lan çık, öleceğim geri zekalı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa çok kötüyüm. Emirhan sendeyiz oğlum.
İddialı bir adam herhalde. Lan
<laughs> Bu <laughs>
korktum yemin ederim bak. <laughs> Kalbim çat çat atıyor, ben tam başka bir yere döneceğim.
Allah'ım bunu koymam lazım. Bunu koyacağım.
Bu, bu let's go zaten.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ben öldüm.
Üf be. Oğlum yine gitti mouse. Ya mouse. Hadi gel be.
Five minutes later.
Bir düşman kaldı. Bu üç.
Adam baya şey ya, gıcık.
Şahin uçtu.
Abi o herhalde nokta biliyor musun?
Can isteyen gelsin. Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen.
Bak şimdi.
Av vakti.
Of of of. Cross'a bak. Çözünürlüğe bak. Bunu nedir ya?
Abi.
Gördün mü Emirhan?
Gördüm gördüm gördüm.
Cross'a bak ya. İnanılmaz bir cross abi. Arkadaşlar bu cross bu arada hemen söyleyeyim size. Siz de yapın. Ana çizgi, ana çizgi açık. Ee, bir dört bir dört. Ya bu ma var ya, bunu siz bin iki yüz seksende görün. Ben şimdi video çekiyorum diye bin dokuz yüz yirmi oynuyorum. Size daha net bir görüntü olsun diye bunu bin iki yüz seksende görün. Hileli cross.
Gömüldü. Şahin uçtu.
Burada biri var. Phoenix yardıma gelsene bu.
Solu flashlıyorum. Gel bekle.
Şahin uçtu. Kör oldu. Çıktı.
İki mid var. İkisi mid.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Biri arka geliyor olabilir ama.
Ayakta
Aa o ne oğlum?
Vallahi ben böyle bir vuruş görmedim ha.
Üf be.
Tık diye koydu gitti.
Kardeşim bakalım. beşe on ya. <laughs> beş on kardeşim ya. Yapıyor şovunu. Şu an sağ üstte gözüm.
Abi adam sal artık, kör etme beni.
<laughs>
Ara ve bul. Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Birini buldum.
Aptal çocuk.
Lan. <laughs>
Biri yalan. Bu üç. Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Koş Spike'ı koş, B'ye git.
İyi kandırdık ha.
Hadi bir bir ace atayım.
Ölürsem çalarım ha.
Son otuz saniye.
<laughs> Hiç acımam.
Pire gibi pire.
Bela. Nasıl bu kadar güçlendim ben?
Ay o kadar kötüyüm ki var ya, ona rağmen ölüyorlar ya. Allah'ın kötüleri. Kötü. Kötüler size.
<laughs> Alındım, yüceldim Hazar abi.
Gerçekten çok kötüler ya. Bak bu one tap sana o zaman benden.
Raze'in e, Immortal olma ihtimali yok mu?
Ne görecek? A'da düşmanlar temizlendi.
Ya herkes kötü.
Dolduruyorum.
İstisnasız herkes kötü arkadaş.
Ultim hazır. Spike düştü.
Spike ben.
Reyna Spike'ı taşını sana. Kötüsün zaten.
Ne görecekler? Şahin uçtu. Spike bende. Mevta.
Aa Allah'ım. Ben daha da kötüymüşüm. İnanılmaz. Ama yani Emirhan bunlar çok normal. Bir haftada bir oyuna giriyorum, iki tane atıyorum çıkıyorum. Mid mi var? Of.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Mid vardı ama yok oldu ya. <laughs> Şşt, cam kırıl. Aa!
Tövbe tövbe, ben gelemiyorum işte yani.
Bitti.
Oğlum ben bu kolla nasıl adam vuruyorum hala anlamadım ya.
Spike B'de düştü.
Ya baba bir dur ya.
Şey,
Bir dur, elimde silah yokken ne olur gelme ya. Tam tahmin ediyorum flash pick atacağım çıkacağım. Adam vuruyor.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
ya buz Allah belanı versin ya.
Uyusun da Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Ara ve birini buldum.
Kardeşim clutch falan atar ya Sky'la. <laughs> Nice büyük cross.
Ben ya.
Sevdim seni Kings. <laughs>
Tek tabanca.
Penguen.
İş mi yaptınız?
İş mi yaptınız ulan?
Hazır.
Ha?
<laughs>
Takım hepsi olmuşuz ya. Tüh. Sağlık olsun be. Arkadaşlar derecesiz de gümüşlerin eline verdikten sonra affedersiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ettim.
Karşılaşma bulundu.
Of, bind haritası. Jet'i kitlesek ve hiç vuramaz. Ya abi bu jet kitleme olayı şey mi oldu ya? Aa, millet bug'ını mı buldu olayın? Artık jet kitleyemiyoruz ya bir haftada bir.
Duvar kuruldu. Ah. A'da düşman.
Geber.
Dolduruyorum.
Altı oraya smoke. Helal olsun size.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Satmıyorum. Satmadım seni kanka.
Spike A'da görüldü.
Üç can.
Dolduruyorum.
Helal lan.
Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Yaptık oraya da, yaptık oraya da. Düşman nerede?
İşte bunlarla.
Ay helal oğlum.
Baba dört kill. Lan bu ne oğlum? Immo rankında daha iyi başladık şekli.
Eline sağlık.
Bu arada orta ne oynadım be.
Günahlarında boğuluyor.
Üf. Harbi oynadım lan. Ciddiyle oynadım baba be.
Dolduruyorum.
<laughs> Ne haber? Sadece derecesiz, derecesiz de gümüşlere kaldırmıyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkatinizi çekerim. Haddinizi bilin.
Adios.
Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Kaç oğlum kaç.
Gözlerini kapatalım.
Kaç.
Bu cross var ya, manyak bu cross şaka maka.
Bir tane smoke atalım Reyna senin için şöyle.
Siliklere bak. Allah Allah. Bak yine mouse gitti. Aa bak geldi. Ah be, karısı yaptılar beni kardeşlerim. Sağlı sollu.
Hmm, bekliyorlar hala.
Pıt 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 pıt. Tüh be oğlum ya.
Şeyler herhalde ha.
Bir düşman kaldı.
Long long long.
E P M yok. Solda var E P M. Birazcık. Neyse ne oradan amına koydum seni.
Yat oğlum aşağı. Şerife bak.
Güle güle.
Smoke düştüm oraya.
Var.
Spike bende, Spike bende.
Sen şey yapma.
Açılmamızı bekliyor.
Bir düşman kaldı.
O da oradaydı. O da beyaz.
Tertemiz.
Helal lan.
Oğlum ben ne yapıyorum lan bu arada? Allah Allah. Baba rankı smurfluyorum. Bu ne ya? Harbi diyorum bak, bu oyundan sonra herkes benim cross'a geçecek ha.
Beyler.
Spike A'da düştü.
Nerede Spike?
Spike bize.
Saldıran başlangıcında biri var.
Ulan be. İki de var. İki iki iki.
Doğru. Al solda.
Bir düşman kaldı.
Of.
Nice.
Oğlum zıplayana kaçanı vuruyorum lan. Bu ne? Eğim bot muyum ben? Neyim ya? Sabır ya Resul ya. Of be kardeşim ya. Fenalık. Bekle bekle bekle.
Evet abi. Çabuk.
Reis öldü.
Nice. Bıçak yok.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Gözlerini kapatalım.
Daha gitti ya. Hemen şey yap.
Çözemez.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözemez, çözemez.
Orospunun çocuğu.
Line-up'a bak be kardeş.
Bekle.
Ne görecekler ki?
Bu kadar.
Hookah seksen, Hookah seksen, bir long, bir long, bir hookah. Hookah seksen.
Kanka ya bir gidin kurban olayım ya. Kör kör vurmayın be kardeşim beni ya. Bıktım artık.
Bıçaklarım var. Bir tane smoke at.
Bakın şimdi. Dolduruyorum.
Tamam gelebilir ha.
Ne görecekler ki?
Salak kanka bu çocuk ya.
Gözlerini kapatalım.
Operatör abi.
Ya. İki tane short.
Var mı geliyor?
Geliyor geliyor geliyor, short geliyor.
Ya shower gitmiş ya. Kardeşim oradan shower dolaşmış ya.
Mike atın bana.
C T boş şu an.
<laughs> Sova ne yazmış? Haklı adam. Buna hiç sinirlenemem bile. Arkası dönük adama ne dedi? Arkası dönük adama beş at. <laughs> Ha, aynen öyle. Öyle kanka, ne yapalım? Sağlık olsun. <laughs> Biz de böyle bir adamız. <laughs> Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. İki tane maç attım. Bir tanesi Immo rankımda olmak üzere. Bir tane de derecesiz de Emirhan'la birlikte girdik. Vallahi güzeldi. Tahmin ettiğimden çok çok daha iyi oynadım. Sonları kastetmiyorum. Son yedi round zaten ben yoktum ortalıkta. Niye anlamadım. Galiba kendimi çok övmeye başladım o yüzden. Allah'tır işte. Ee, <laughs> başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.